Arada hele deme Sezgin. Sen içemezsin herhalde.
Vallahi son bir yılda 3 tane falan içmişimdir herhalde.
Yani mide bulandırıcı abi.
Allah Allah, o derece. O ben her gün içiyorum ha.
Abi sen Nescafe içiyorsun. Üçü bir arada mı içiyorsun? Şekerli.
Ha yo yo, onu içmiyorum abi, yok.
Ha, Nescafe demiyorum.
Normal kendim yapıyorum. Kendim yapıyorum ben.
Üçü bir arada o kadar şekerli ki abi midem bulanıyor şekerden. Yoksa şeyden Nescafe iş yerinde ben de içiyorum yani.
Allah Allah. He.
Fırat o ayarda bir makineyi herhalde 200 200-250 euroya alır.
Bilmiyorum ki vallahi geçen aslında şey yaptım, düşündüm.
Alırsın abi. 200-250 alırsın.
Abi şey açısından da güzel.
Bilmiyorum.
Yani
Diyorum iş hediyesi al kendine.
sabah hemen yapıyorsun, düğmeye basıyorsun tam otomatik.
Kolay. Aynen. Şeyi filan nasıl abi?
Çıkarıyor. Orada
Temizliği filan rahat oluyor mu?
rahat. Aldığın modele göre değişiyordur. Benim aldığımın fena değil. Kolay.
Vay be.
Ama illaki bir şey var yani. Hani bir haftada bir kapsamlı bir temizlik var. Öyle 5 dakikada yapamıyorsun ona. Biraz temizliyorsun, yıkıyorsun falan.
Vallahi.
Bir 5-10 dakika sürüyordur da yani. Böyle 30 saniyelik iş değil. Ama normal günlük şeyi içine posasını döküyor. Onları dökeceksin. Altındaki tabloya damlarsa falan orası sileceksin, o kadar.
Hı, onları sileceksin tabii canım. O kadar yani onlar kolay.
Abi ya filtre kahve bile yaparken temizlik var ki abi. French press'i yıkıyorsun yani.
E tabii her şeyde. <laughs> Aynen öyle.
Yani.
Şu an yayındayız arkadaşlar.
Ya çay bile demliyorsun. Ha, kolay gelsin. Eyvallah.
Sağ olun. Sağ olun.
Bu arada sen lobide yoksun.
Ben abi şu yayını açtım da ha, şimdi lobideyim aynen. Açıldı oyun. Bilmiyorum, yayına baktınız mı bu arada, çalışıyor mu lan?
Abi gel, gel. Bakalım abi.
Chat'e yazı yazdım. Chat'e SA yazalım.
Ha geldi işte. Ben bildirim gelmiş.
Hı, tamam.
Hmm.
Tamam, bunlar artık bizim şeyimiz olacak abi.
Aynen. Bunu şey bizim gruba atalım.
Hatıra.
Bora izler belki.
Şeyimiz olacak abi. Bora'ya atın abi, şey varsa, linki varsa paylaşın.
Paylaş diyeyim bakayım.
Tabii tabii paylaşın, şey yapmayın ya.
Harbi la.
Ha, neredesiniz gençler? Lobide. Ha, katıl diyebiliyormuşum. Ya işte sıkıntı şu, benim gözümden izleyebiliyor sadece. <laughs>
Olsun.
Hani böyle o anlık güzel vuruşlarınız oluyor, bir şey oluyor. İşte ben göremiyorum işte onlar mesela.
Abi. Ya ben onu işte o bizim videoda yapacaktım yani kafaya koydum.
Aynen.
Yok abi. Video kaydetmiyor ya.
Yo yo, yaparsın ha, onu bir izle şeyden.
Bir araştırayım evet.
Araştır, o oluyor ya. Ben de aynı programı kullanıyorum işte. Oyun olmadan da kayıt yapabiliyorsun yani. Şimdi dikkat edeyim de ben şimdi bütün ekran gözüküyor. Niye 360p full sadece?
Yayının geçerli bit hızı çok yüksekmiş. E kardeşim, yüksek olması çok iyi bir şey.
Aynen.
Yani niye bunun şey bildirim veriyor bana <laughs> şey diye uyarı veriyor.
Düşürelim yani, ne yapalım?
Ne yapayım abi, ne güzel işte mükemmel yayın diyor şu an, yayın durumu mükemmel diyor.
Sakin sanki.
Daha ne yapalım ama.
Abi şey yapsan ne diyor PUBG Steam diye yazsan daha iyi olmaz mı?
Başla ama.
Evet. Çünkü PUBG Steam diye aratınca çok az kaynak çıkıyor. Belki harbiden
Tam değiştirem hocam. Oyun bulana kadar hemen şuradan artık yayıncıyız yani. Ekiple PUBG Steam mi yazayım?
Hocam aynen öyle.
ha, aynen Steam'i de ekleyelim bence.
PUBG Steam yayını ve genel sohbet.
Abi kendi
Hadi bakalım.
Güzel de harita geldi. Sanki bayağıdır oynamıyorduk bunu.
Bayağı gelmiyor. Abi bazen böyle bir gün full weekend ve atıyorum Miramar geliyor.
Hı hı.
Bir gün Sanhok geliyor 3-4 kere falan.
Doğru.
Mesela Miramar geçen en son oynadığımızda hiç gelmedi.
Aynen, bu ne geldi? Bende daha açılmadı.
Doğru doğru.
Ha, açılmış.
Gibi.
Şimdi açılmış. Şu an bu ne la?
Beyler top aldım gidiyorum ben.
Kasıyor benim oyun. Niye böyle?
Beyler top aldım gidiyorum.
Aa, bir dakika.
Geliyorsunuz mu pasa?
Ben şöyle geliyorum ama
Ben hemen geleceğim abi. Neyden dolayı böyle oldu bu ya?
biraz uzakta kaldım. İlk oyun biraz takılıyor olabilir mi?
Yok şey var, bayağı bir gecikme var da yayınla alakalı mı acaba?
Bilemiyorum.
Sarı sakin bir yere bakarız ya.
Geçen şeyde hiçbir sıkıntı yoktu.
Şuraya git istiyorsan abi.
Ha, şu an 60 FPS civarı.
Fırat takip etmiyor yanını.
Aynen. Geldim abicim.
Renkler gene bok rengi bende.
Harbi la, bu sefer de sana kötü renk gelmiş harbiden. <laughs>
Ya şu renk seçme olsaydı.
Sarı.
Şu an yarısı daha duruyor ha.
Valla buraya çok atlayan olacak gibime geliyor ya.
Evet, bu harita ben sevdiğim bir harita ya bu arada. Seviyorum bu haritayı ben. Siz atlayın abi, ben şu Steam güncelleme falan mı yapıyor acaba arkada ya? Ona bakayım. Yo. Şunu kapat.
Balkondayım ben de gene abi.
Ha, güzel, çok iyi.
Valla balkona mı çıktın?
Hı. Aynen. Balkona çıktım valla.
Harika abi. Sıcak diyordu annem zaten.
Ne güzel.
Sıcak sıcak ya.
<clears throat>
Süzülürüz değil mi buraya? Süzülürüz.
Nereye gidiyoruz abi? Biraz fokus. Sezgin ya, bu arada yeni favori silahım var abi.
Aha hangisi?
Tahmin et. 7.56 kullanıyor.
Keleş.
Hayır.
Belir.
Beril mi?
Beril Beril. Beril abi.
Beril güzel abi. Beril güzel.
10 numara bir silahla. 10 numara abi.
Beril güzel. Çok iyi.
10 numara 5 yıldız yemin ediyorum baksana.
Tabii. Berili'yi ben mutlaka belli aralıklarla oynarım yani.
Geçen valla yanıltmadı.
Ben bayağıdır oynamam.
August aldım onu aldım.
Ben,
Bir düz gidiyor. Sana yemin ediyorum 10 numara gidiyor.
Güzel güzel. Berili'yi.
Yağ gibi akıyor silah.
Abi de iki ya da yarım tutamaç takacağım. Süzüldük tabii ya.
Aa, süzülemedim ben la. Niyeyse. Ya da yani
Ben de biraz daha düştüm de o kadarcık olur.
alan dünyanın diğer ucu. Gel, rekor uzaklık mı diyeyim artık?
araba.
Ne diyeyim yani?
Araba bulmamız lazım.
Yok canım ya.
Abi baksana ya.
Oo.
Şu an zaten haritanın yarısı, alanın yarısı deniz zaten şu an. Şu an.
Şu an arabaya binsek anca gireriz alan, öyle söyleyeyim.
Abi,
İşte teleferikle gidelim. İşte teleferik var.
abi tren geçiyor.
Alalım şuradan şeye. Hiç masrafa gerek yok hocam ya.
Herkesin gözü arabada olsun o zaman.
Hani ben araba hiç görmedim vallahi. Bir iki silah
Ben de
Ben bir tane
alıp.
görmedim.
motorcycle buldum. Motorcycle.
Tamam, onunla basar.
Kaçlık hocam?
100, 125.
125. Hmm.
Küçük.
Küçük küçük.
Gelecek aynen.
Senin gerçektekiyle alakası yok hocam.
Yok. Değil.
Vallahi yok.
250 de olabilir de bana 125 gibi geldi.
Allah Allah. Bir şeylik var oyunda. Yalnız.
Pink gibi mi?
Ping gibi evet. Bir 60 FPS alıyorum bir 58'e düşüyor. O hissediyorum o geçişleri. Rüya. Aferin, aferin sana.
Ne yapmış?
Kaka yapmış da.
<laughs>
<laughs> Onu söylüyor kaka yaptım diye.
Oğlum müjdeli
Abi müjdeliyor. Vallahi biz bile seviniyoruz. Bazen yapamayınca falan çok zor oluyor çocuğa.
abi.
Öyle abi.
Gelemem babam şimdi. Gelemem kızım.
Hayır, gidip ne
<coughs>
Aferin sana.
yapacaksın yani?
Ya gösteriyor. <laughs> Çok mutlu oluyor gösterince.
Aa bak, aa bak, bak bok.
Ha, şurada iki seviye. Keleşimizi de bulduk. 4x isteyen var mı? 4x.
Ben isterim.
Hocam 4x'i biraz yani şey birazdan dediğim.
İyiyim abi. Sizin için aldım. Seçko sen araba mı sürüyorsun?
Abi ben şeydeyim şu an.
Bir ses. Ha şeyin. Teleferik sesi.
Ben bir sifte o zaman AUK'la yapayım arkadaşlar ya.
Teleferin yani.
4 buldum ben.
Avuk mu?
Sifte abi AUK'la yapayım ya.
Keleş falan var. Ace var la. Beril zannettim yemin ediyorum.
Ben Beril var benim bulunduğum yerde.
Ne, uzakta mıyız?
Vallahi abi map'ten bakarsan seni bu konuda yönlendirebilirim.
Bakayım mı? Aslında ben oraya doğru gideyim ya. Alayım o berili.
Al.
Fırat'ın videoyu izledim o gün yayını.
Hı hı.
Oyun başı ortalama 600 mermi falan alıyor.
Alıyor abi.
Alıyorum bazen alıyorum hocam. Yalan değil.
Yani şey değil yani 300 değil 600 yani.
Ben bir gördüm 500'lü gitti bir 100 daha aldı.
Aynen.
Bir de Beril'i işaretledim şöyle.
<laughs> 3 seviye çanta varsa alıyorum hocam.
Şaka gibi ya.
Geliyorum.
Mesela bir ara alamadı. Bandajı attı.
Ha, bandajları atıyorum. Aynen aynen.
Ha aynen.
<laughs> Çok doğru.
Ha, abi bandaj atılır mı ya? Gözünü seveyim.
<laughs> Onlar bak kaçmamış.
Abi.
Dikkatlerden kaçmamış hocam.
Abi bandaj atılır mı ya?
Evet abi her şey.
Olur mu ya?
Şöyle bir silah işareti.
Bandaj atıp mermi almak. Muhsin yok ya. Ben Seçko'ya gidiyorum ama bayağı uzakmışız daha. Ha. Yol filan geçeceğim ben buradan.
Abi zaten
Ölmeyelim bir beril alacağız diye.
Silahlar neler arkadaşlar?
Hocam vallahi pek bir şey yok. MP5K var.
M4'te SLR.
Tamam.
Of abi.
Sen de Fırat.
Ya benim çok kötü ya. AK ile MP5K var işte. Ben beril falan alayım da. Loot çıkmadı güzel bana.
Seviye 3 çantamı aldım.
Çanta bana da lazım ya.
Hiçbir şey yok bende hiç.
Hala ya bir de 6x falan çıkmalı ya şurada. O kadar şey yaptım.
Ya o yayında sıfır kasma vardı.
M24.
Şimdi de yani bir FPS ufak bir düşüyor kalkıyor. Anlamadım niye böyle oldu. Full 60 FPS oynadım yayında ya. Neyse. Bu alıştırma şeylere.
Bir tek, dur bakayım şu neymiş. Bir tane şey buldum abi. Bütün oyun boyunca.
Ne abi? Alo.
M24 işareti.
Laser. Bir tane laser buldum.
Oo, bende 4 var. Vereyim istiyorsan.
Yani. Bak 2x bile bulamam.
Ben buldum onu abime ver.
Bizim öbür tarafta çoktu ya. Tamam, şu an 60'ta sabit. 59-60.
Araba buldunuz mu? Ben gideyim mi bir araba bakmaya? Ben gidiyorum.
Abi biz var ya loot'a çok mu takıldık acaba? Yemin ediyorum sana var ya direkt gitmemiz lazım bence.
Şurada bisiklet vardır ya. Ben gidiyorum araba bakmaya.
<laughs> Git abi sen git.
Takalım.
MK var.
Aha bisiklet valla.
Heh, Beril. Berilimizi bulduk.
İyi.
Namlu ucu freni. KNT'si olan var mı? Ona namlu ucu freni atabilirim.
Yok.
Keskin nişancıya ben alırım abi.
Tamam al abi ben vereyim. Tutuyorum.
Ben alırım hocam. Sevinirim.
Bir de şey filan çok bulamadık da.
Şeyimi alırım.
Neyse artık.
Ne?
Eklentiler. Hiç yok abi.
Eh,
Abi ben sana kompan vereyim mi?
Kompanım var. Şeyim yok. Seçko yanındayım bu arada. Beraber gidelim.
Neredesin lan?
Dibindeyim. Gidelim hocam.
ben bisiklet aldım. Araba bakıyorum.
Geliyorum hocam.
Vallahi benim lootum güzel. İyi loot yaptık.
Ben yapamadım da işte.
Benim orta diyelim. Orta. Ha, araba var la.
Ama alana
Araba var la. Toros var.
var mı? Geliyorum o zaman.
Var var. Gel seni alayım ben. Uzakta mısın?
Bisikletle geliyorum.
Ha, sende bisiklet mi var?
Gerek yok.
Gel kardeşim gel, bisikletle kim sürecek o kadar?
Kendi halimde gidiyordum. Ne yapayım?
Hocam arabayla da oraya kadar giderdik. Fırat.
Harbi lan. <laughs> Niye böyle bir şey yaptık?
Hani sanki ben burada bekleyecekmişim.
Ama çıkmıyor la taşa. Ufak çaplı bir kaza döndü burada.
Ha, sizde iki ayrı arabam var.
Tabii oğlum.
E ben de bisikletle gelip ama uzun sürür. Ha, motorla mı gidiyor?
Ben Sezgin'i mi alıyorum?
Tabii tabii, Sezgin'i alayım mı?
Ben basıyorum gidiyorum abi. Ben neyi bekliyorum o zaman?
Gel Sezgin'im.
Geldim hocam. Yolumuz ama sana bir şey diyeyim mi?
Allah! İyiyiz iyiyiz.
Yani kaza arabayı taklamakla attırırsak ölürüz alana.
Ya oğlum motor da o kadar riskli ki bunun için. Bir de buzdan gidiyoruz. Araba dönmüyor yemin ediyorum. Motor dönmüyor. Şunları sakince atlatırsak tamamdır. Şuraları şöyle.
Oha daha neredeyiz? <laughs>
Daha var mı la?
Var abi benim araba daha tepeye çıkmıyor ki.
Yani video olsa şu yayını şu şeyi direkt kes yani şu alana girme sürecini.
Aynen aynen. <laughs> Kim izlesin bunu?
Hocam bunda keyif ayrı ama işte alana nasıl girilir taktikleri.
Tabii canım. Biz de yani onun inceliklerini anlatacağız.
Ya bu oyun sırf adam vurarak kazanılmıyor yani.
Motor nasıl dikkatli sürülür?
Evet, yorumlarda görüyorum ben. Aman hocam.
Ama bunun şeyi yok. Mesela havalanıyorsun ya, burnunu öne kaldırma, arkaya yatırma filan.
Bilmiyorum vallahi.
Hani şu şeyde GTA Vice City'de filan oluyor ya acaba.
Anladım. Vallahi bilmiyorum.
Onu çünkü engellemenin yolu yok başka.
Anladım.
Şu tren yolundan gidelim ya.
Ben de kafa kafaya gelmeyek de.
Tren var mı bu oyunda? Geliyor mu buradan?
Herhalde var. Bilmiyorum ki var galiba.
Olursa ölürüz la. Patlarız valla.
Sezgin sen haritadan bir yer beğen bu arada. Aha geliyor valla.
Aman hocam o.
Aa benzin bitti. Ha önümüzde de araba var.
Ana. Eyvah eyvah. Kaç sağa kaç da inelim hemen.
Oğlum gitmiyor. Sezgo, Seçkin abi yetiş abi.
Kaç abi.
Benzinimiz bitti abi.
Atla. Abi şu benzinin bittiği yere bak la. Bak alana giremedik ha.
Şaka gibi.
Allah belanızı versin ya. Şu <laughs> Allah aşkına benzinin bittiği yere bak ya.
Se
Hakikaten ya.
Hocam videonun başlık belli oldu işte.
Aynen benzinin ödeme.
Benzin ödeme.
<laughs>
Koşar mıyız? Koşarız aslında ya.
Koşacağız. Yapacak bir şey yok.
Hadi gidelim.
Son ağrı kesicimi de basıyorum.
Abim gelip arada zaten.
Of, Seçko'ya bayağı fark atmışız ya.
Abi yani işkence. 30 saniye sonra bir alan daha geliyor.
Niye abi?
Araba yavaş kayıyor. Tren çarpıyordu be.
<laughs>
Nasıl bitti lan motor? Araba bu kadar hızlı bitmiyor ya benzin.
Abi azmış zaten. Çeyrek depoydu.
Şu şehir umarım dolu değildir ya.
Aha dolu vallahi. Aa, araba var burada.
Sesler geliyor.
Araba durmuş. Sezginim al al bas kaçalım bundan. Hiç savaşmayalım. Benim loot çok kötü.
Allah kahretsin benim AUK'ta 20 mermi varmış ya.
Al al 30 mermim var 5.56 al.
Atla gel gel. Yok yok gel. Ver. Ya da attın mı?
Al. Ya bir sıkıntı var ama. Adam gördüm önümüzde.
Atla atla gidelim.
Hiç hiç çatışma abi. Benim FPS berbat şu an.
Sağlı gidelim. Geliyor mu abi sen?
Geliyorum.
Sağlı gel, şu şehirden uzak dur bak. Train bilmem ne diyor ya.
Zaten abi ben bir arabadan inip cam basayım ya.
Alan kapanıyor şimdiden basacak.
Sezginim solumuzda adamlar var bu arada. Direkt gitsen alana.
Abi oradan uzak dur, uzak duracağım abi aynen. Sen bir canı toparla abi. İn. Kim sıktı?
Şöyle biraz düşürdüm. Valla sol alt. Aha tepemizde adamlar var. Oha bu ne lan? 5 kişi. Sezgin kaç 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 kaç.
Nerede beyler?
Patlayacağız. Patlayacağız. Bir iki mermiye patlıyoruz. Hiç adamlara gözükme.
Sen benim cana bak.
Onlar bana sıkacak mı acaba şimdi?
Valla iki mermi daha yersek patlıyoruz.
O yoldan dümdüz gel abi.
Patladık. İn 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 abi in. Patlıyoruz. Patladık abi.
Patladınız mı?
<laughs>
Allah kahretsin
Haydi.
Biz öldük abi.
ya.
<laughs>
Tam üstlerine gidiyorsun sen de abi. Abi nasıl sıktılar bu kadar ya?
Tam üstlerine gittik ya.
Helal abi.
Helal lan Seçko.
Durduğum yere bak.
<laughs> Efsaneydi bu. Güzel güzel.
<laughs> Harika bir ölüş ya.
Müthişti bu ya. Ulan ya çok iyiydi.
Ya Allah kahretsin.
Ya abi böyle oyun mu olur ya? Yemin ediyorum bir saattir araba kullanıyorum.
Abi çok kötüydü. Çok kötüydü.
Evet abi bu rezalet bu oyunda.
Ben şu hem şeye de bir bakayım ya. Oğlum çok kastı ya. Ben böyle değildi bu. Ben acil bir ayar çekmem lazım. Geçen yayın canavar gibiydi. Hiçbir sıkıntı yoktu.
Evet.
Ha, bir kişi izliyor şu an. Kim acaba? Hangi işsiz? Bora hariç.
Hocam hemen yorumlara yazalım kimse.
<laughs> Bora mı ki? Ya da Seçko sen misin?
Yo, şu an izlemiyorum ben.
O zaman farklı biri var abi.
Ben bir çay alıp geliyorum arada. Fevzi mi acaba? Abi bak
Fevzi olabilir bak. Fevzi kardeşim sen mi geldin?
abonelerimiz hızla çoğaldığı için artık
Tabii canım.
yani 20 aboneye doğru gidiyoruz.
Şimdi bunun neyini düşürebilirim?
Abinin ölüş. Evet, TikTok böyle komik videolar oluyor ya.
Harbi. Şu canlı yayını bir iki saniye bir durdurmam lazım.
Dur. Ben bir çay alıp geliyorum bu arada.
Dur dur dur.
Durakla devam edelim. Allah Allah, ben ilk defa böyle görüyorum ya. Ayarlarda bir sıkıntı olabilir. Bir ayarları bir düşüreyim abi saniye.
Düşür hocam.
Adamı az önce sıkıyorum da hani öyle bir kastı ki dokuyu falan çok düşük yapacağım ya salla. Kenar yumuşatma düşük. Benim için önemli olan FPS yüksek olsun.
Ha. Sen de aynen olmazdı böyle ya.
Evet, yok geçen maçta da mesela çok iyiydi. Hiç ellemedim de otomatik ayar falan mı yaptı ki?
<laughs> Abi bir de arabayla <laughs> duvarlara sıkış.
Bak onu yayından izleyebilirsin şu an. <laughs> Müthiş. Geriye sardın abi, bak ben şu an izliyorum.
Vallahi ben de tıklayıp izleyeceğim şu an.
<laughs> Duvarın arasına sıkıştı ya. <laughs> Müthiş ya. Şuna bak. <laughs> Şok ya. Süper ya. Süper ötesi.
Abi yani kurtarayım kendimi de. Sağda da adam vardı, solda da vardı değil mi? Ya her yerde adam vardı orada.
Tabii tabii. Her yerde. Zaten hani biz de öldük. Kart mart olayı da yok. Bir test şeyiydi diyelim.
Bilmiyorum, yok oynuyoruz hani. Şimdi gireceğiz.
Ben nasıl?
Rastgele harita. Abi yok ya böyle. Ben bir oyunu kapatıp açsam mı ki tekrar?
Evet, olabilir.
Olur, dene.
Geçerli karayazı çok yüksek. Widget. Allah Allah. Bit hızını düşüreyim. Bir dakika şu yayını bir kapatayım ben tekrar açayım ya.
Bu arada var ya, arabadan da tam iniyorduk ha yani. 1,5 saniye sonra iniyorduk arabadan.
Aynen tam o.